Yeni bir videodan herkese merhaba. Herkes evinde ya da ofisinde akıllı televizyon olsun istiyor. Birçoğumuz da belki böyle bir televizyona sahip olabiliriz ama burada iki tane sorun var. Bu sorunlardan bir tanesi ya televizyon akıllı değil ya da akıllı televizyon beklediğimiz gibi performanslı çalışmıyor. Şimdi bunu çözmek için eskisini bırakalım, yeni televizyon alalım. Herkesin de böyle bütçesi yok. Ama benim bu videoda sizlere anlatacağım ürünle beraber hakikaten istemiş olduğunuz akıllı televizyon karşınızda olabilir. Aslında benzer ürünleri sizlere daha önce anlattık ama burada güven duyabileceğiniz bir markanın çözümü kesinlikle çok önemli. Nebula markasını biliyorsunuz. Kullanıcı deneyimini gerçekten önde tutan çok iyi bir marka. Daha önce projeksiyon cihazlarını sizlerle değerlendirmiştik. Bu sefer hakikaten tam ihtiyacımız olan bir ürünü hazırlamışlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Nebula'nın 4K Streaming Dongle'ı, yani bu cihazı şu anda elimizde, kutusundan çıkartacağız, sonra kuracağız ve bize neler sunuyor bunları teker teker sizlere anlatacağım. Ama videonun sonunda şu konuda net olacaksınız. Bir televizyonu akıllı hale getirmenin en fiyat performans odaklı çözümü böyle bir cihaz. Şimdi dilerseniz gelin kutuyu açalım. Güzel bir kutusu var. Önce onu söyleyeyim. Kutuyu açtığınız zaman karşınıza çıkan ekipmanlar aslında sizin ihtiyacınızı karşılayacak olan ekipmanların tamamı. Önce şunu düşünüyor olabilirsiniz. Yani kutunun içerisinden çok şık bir kumanda çıkıyor bu arada. Kumanda cihazın kendisinden büyük. Valla cihaz bu. Yani inanması güç ama cihaz bu. Peki cihazın üzerinde neler var? Hemen onu söyleyeyim. Tabii ki bir micro HDMI çıkışı var. Çünkü televizyonumuzun görüntü ara birimini sağlaması gerekiyor. Onun dışında bir de güç beslemesi var. Bu güç beslemesi micro USB. Tabii ki beklentiler şöyle olabilirdi. HDMI çıkışı micro HDMI değil de tam bir HDMI olabilirdi. Veya Type-C kabloyu şu sıralar daha kolay bulabiliyoruz. Type-C girişte olabilirdi. Ama Nebula zaten müşteri deneyimini önde tuttuğu için bir sonraki ürün geliştirmelerinde bu seçenekleri de mutlaka değerlendirecektir. Ama videonun başında söyledim ya, fiyat performans odaklı bir akıllı televizyon çözümü aradığımız için bu girişlerin olduğunu sizlere söylemiş olayım. Vallahi bu kadar. Hatta şöyle bir tutayım, bir tarafta kumanda, bir tarafta cihazın kendisi. Peki onun dışında tabii ki kablolara ihtiyacımız var. Adaptöre ihtiyacımız var. Adaptörü de hemen göstereyim. Yine cihazdan büyük bir adaptörümüz. Vallahi helal olsun ya. Bu arada hani kullanılan işlemciyi şu anda ekranda da görüyorsunuz. Bu işlemci hani kumandayı kullanırken ara birimde bizi zor durumda bırakmayacak şekilde güçlü çalışıyor. 4K ve HDR gibi seçenekleri sorunsuz bir şekilde bizlere sunuyor. Kabloları da size anlatayım. Cihaz burada. Micro USB'den takıyoruz. Şimdi bu arkadaş hem şarj ediyor hem de bir USB girişi.
USB girişi ne anlama geliyor? Ne zaman ihtiyacımız olur? Şimdi karşımızda bir televizyon var. Biz bu televizyona nereden içerik vereceğiz? Genellikle Netflix, YouTube, işte kumandanın üzerinde de var. Prime Video Amazon'un ya da Disney Plus gibi veya istemiş olduğunuz hangi Android uygulaması varsa Android kısmında anlatacağım. Onların dışında şöyle bir görüntü kaynağı da olabilir. Yani bir USB bellek içerisinde bir görüntü. Yani bu düğün olabilir, doğum günü olabilir, şirketinizin bir sunumu olabilir. O USB girişinde hemen şuradan yapıyorsunuz. O nedenle herhangi bir ek aparat ya da çeviriciye ihtiyacınız kalmıyor arkadaşlar. Peki micro HDMI'yi nereden bulacağım diyenler olabilir. O da zaten kutunun içerisinde geliyor arkadaşlar. Bu arada bu ürünü güvenli bir şekilde satın alabilmek için ihtiyacınız olan linki videonun açıklama kısmında bıraktık. O linke tıklayarak güncel fiyatını aynı zamanda güvenli bir şekilde satın alma imkanına da kavuşabilirsiniz. Şimdi iki tane de pil koymuşlar. Bu konuda tebrik ediyorum kendilerini. Neden? Çünkü kumanda pilleri bazen çıkmıyor. Satın almanız gerekiyor ama biz teknoloji delileri olarak bir şey satın aldık, eve getirdik, kutuyu da açtık, hemen kullanmak istiyoruz. Eğer pil olmazsa canımız biraz sıkılıyor. O nedenle pilimizi de şöyle takalım ve kullanıma hazır. Şimdi dilerseniz televizyona takınca ne oluyor? İlk yapmamız gereken ayarlar neler? Bunlara hep beraber bakalım. Az önce bir televizyona bağladıktan sonra ne yapmamız gerektiğini ilk karşılaştığımız ekranları hep beraber görmüş olduk. Anker Nebula 4K Stick Android TV Box. Ürünün adı tam olarak bu ama ben onu televizyonumuzu akıllandıran küçük kutu olarak adlandırıyorum. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Kullanması bu kadar basit. Tamam, diyelim ki biz bu ürünü satın aldık. Televizyonumuza da taktık. Peki bundan sonra beni ne bekliyor? Hangi avantajlar var? Biraz da onları anlatacağım. Öncelikle içerisinde bir Android TV olduğu için, yani işletim sistemi Android olduğu için tabii ki bir uygulama mağazası var. Uygulama mağazasında 7000'den fazla uygulama var ve her gün bu mağazaya yeni yeni uygulamalar geliştiriliyor. Siz ihtiyacınız olan bir uygulamayı anında indirebiliyorsunuz. Hemen buradaki kumandayı kullanarak menü arasında çok rahat dolaşabiliyorsunuz. Kumandanın tasarımı gerçekten çok başarılı. Bu cihaz internete nasıl bağlanıyor diyebilirsiniz. Cevap Wi-Fi üzerinden, hem de Wi-Fi 5 üzerinden bağlanıyor. 5 GHz'lik bir Bantla oldukça yüksek bant genişliğine sahip bir ara birimle ihtiyacınız olan 4K HDR videoları sorunsuz bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Tabi bu arada evinizdeki internetin de hızlı olması gerekiyor ama zaten 4K içerikler için çoğumuzun internet bağlantı hızı yeterlidir diye düşünüyorum. Aynı zamanda Bluetooth 5 bağlantısını da destekliyor. Peki Bluetooth bağlantıya bizim neden ihtiyacımız var? Belki Bluetooth bir ses sisteminiz vardır. O Bluetooth bağlantısını kullanabilirsiniz veya televizyonunuzu başka bir çevre birimle yönetmek isterseniz de bu bağlantıyı bir Bluetooth'la gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi yeniden bu Play Store'a dönecek olursak Android TV'de eğitim, eğlence, onun dışında sosyal hayat, birçok alanda gerçekten mükemmel uygulamalar var. Mesela spor, yani dev bir ekranda bir uygulama indiriyorsunuz, o size koçluk yapıyor, siz de sporunuzu yapıyorsunuz. Veya Netflix, HBO Max, Disney Plus, YouTube gibi platformlara tek bir dokunuşla erişebiliyorsunuz. Kumandanın üzerindeki bu tuşlar gerçekten muazzam olmuş. Bu arada kumandanın üzerinde bir Google Asistan butonu görüyorsunuz. Bu gerçekten müthiş. Neden? Size çok zaman kazandırıyor. Yani akıllı televizyonların çoğunda bile bu işletim sistemi olmadığı için yani bir YouTube kanalına gireceksiniz. Mesela Shift Delete'in YouTube kanalına gireceksiniz. S yazıyorsunuz, H yazıyorsunuz, I yazıyorsunuz, F yazıyorsunuz, T'yi unuttunuz, diğerlerini de yazdınız. Hop geri sil, yeniden başla. Ya onun için hiç uğraşmanıza gerek yok. Google Asistan'ı bir kere tıklayıp daha sonra da konuşmanız yeterli. Tüm bunları da artık Google Asistan üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. İşte bu görmüş olduğunuz cihazda bu teknoloji mevcut. Onun dışında tabii ki biz iyi bir görüntü kalitesi istiyoruz. Yani 4K çözünürlüğü destekliyor olması bizim için büyük avantaj. Ama görüntü kaynağının bu çözünürlüğü ve bu teknolojiyi desteklemesi gerekiyor. Onun da altını çizmiş olalım. Bir diğer konuda tabii ki ses. İyi görüntü kalitesi kadar ses konusunda da beklentilerimiz yüksek. Şimdi bu küçücük kutunun içerisindeki başarılı ünite, işlemci ünitesi aynı zamanda ses konusunda da bize çok iyi teknolojileri sunuyor. Nedir bu teknoloji? Dolby Digital Plus teknolojisi. Eğer görüntünün kaynağı sesi destekliyorsa bu cihazda bu teknolojiyi sizlere veriyor ve karşılığında iyi görüntüyle beraber iyi bir ses alıyorsunuz. Tabii ki olay sadece çok iyi görüntü, çok iyi sesle kalmıyor. Yani bizim o büyük ekrandan bazı beklentilerimiz var. Onlardan bir tanesi de şu. Yani bir telefon olsun. <laughs> Hemen şuradan çıkartayım telefonu. Bu telefon olsun, bu iOS olabilir, Android olabilir veya bir dizüstü bilgisayar olabilir. Ekranı yansıtmak istiyoruz. Daha büyük bir ekranda görmek istiyoruz. Dahili olan Chromecast teknolojisiyle beraber bu işi de yapabiliyorsunuz. Sadece yapmanız gereken şey şu: aynı Wi-Fi ağına bağlı olmak. İşte bir YouTube videosu izliyorsunuz. Hadi toplanın, size çok komik bir video buldum deyip tıklıyorsunuz. Hop ekrana gönderebiliyorsunuz. Veya bir sunum yapacaksınız ofiste. Hadi gelin ben size sunum yapacağım. İşte herhangi bir şey bağlamanıza gerek yok. Doğrudan bu ekranı yansıtabiliyorsunuz. Bir başka konu da eğer İnternet bağlantınız gerçekten çok iyiyse GeForce Now gibi bulut tabanlı oyun sistemlerine de bağlanabilirsiniz. Yani bunun için bir konsol satın almanıza ya da çok pahalı bir bilgisayar kasası toplamanıza gerek kalmayabilir. Eğer GeForce Now gibi bir üyeliğiniz varsa ve internet bağlantınız da gerçekten iyiyse bu hizmeti de test edebilirsiniz. Videonun sonlarına doğru gelirken şunu söylemek isteriz. Cihazın zaten boyutunu videonun başından beri söylüyoruz. Küçük ama oldukça performanslı bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz. Bu size evinizde ya da iş yerinizde sadelik anlamına da geliyor. Yani bu cihaz hatta eğer imkan varsa, yani duvara tamamen yapışmamışsa televizyon, hemen televizyonun arkasında da barındırabilirsiniz. Hiçbir şekilde görünmüyor. İlla kumandayı görsün vesaire gibi de bir durumu yok. O nedenle çok sade bir yapısı olduğunu da söylemiş olalım. Videonun sonuna gelmişken tekrar hatırlatmak istiyorum. Büyük bir ekrana sahip olabilirsiniz. Ama bu ekranın akıllı bir TV'ye dönüşmesini istiyorsanız kesinlikle çok ciddi bir televizyon yatırımı yapmak yerine şöyle bir cihazı alıp az önce anlattığım teknolojileri de deneyimleyebilirsiniz. Anker Nebula 4K Stick Android TV Box adlı bu ürüne mutlaka bir mağazada denk gelirseniz bakın veya açıklama kısmındaki linke tıklayarak daha fazla teknik detay için bir araştırın derim. Video hoşunuza gittiyse beğenin. Eğer bu cihazla alakalı bir sorunuz varsa ve ben bu videoda anlatmadıysam lütfen aşağıda yazın. O soruları da cevaplayalım sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.